Pandeminin mesleğimizde kazanımları ve kayıplarıyla birlikte iş yapış şeklimizdeki en önemli değişimleri sizce ne oldu?
Şöyle özetleyebilirim. Hem olumlu yönde bir takım etkileri oldu hem de olumsuz yönde etkileri oldu. Olumsuz yönü biz meslek olarak insanlara çok temas eden bir dalda çalışıyoruz. Etkileşimimiz çok fazla. Ne yapıyoruz? Sıklıkla mülk sahiplerini ziyaret ediyoruz ve aynı zamanda da müşterilerimize sözleşmeli mülklerimizi tek tek servis ediyoruz. Burada çok sıcak bir iletişim vardı. E, müşterilerimizle ve mülk sahiplerimizle sürekli temas halindeydik. Birbirimizi daha sık görürdük, daha fazla konuşur, sohbet ederdik ve bunların hepsi canlı olurdu. Burada e, bu kesildi. E, bunun yerine e, daha dijital bir ortam olmak zorunda kaldı. Mülklerimizi artık bizzat gösteremiyoruz. Pandemiden dolayı bir endişemiz var. E, bu o hastalıkla ilgili bu korkular bizi daha dijital çalışmaya itti. Onun yerine ne yapıyoruz? Bir portföyümüzün e, videosunu hazırlıyoruz, fotoğraflarını çekiyoruz, bununla ilgili bir takım sunumlar hazırlıyoruz, üç boyutlu sunumlar hazırlıyoruz. Bunları da dijital ortamda daha fazla sunmaya başladık. Artık mülklerin birçoğu e, dijital olarak izlenebiliyor, üç boyutlu içinde dolaşabiliyorsunuz, birçok faydası oldu. Bunun katma değeri ise olumlu yönde baktığımızda birim zamanda daha fazla mülk gösterir hale geldik. E, bu da daha hızlı sonuca ulaşmamızı sağlıyor. E, müşterilerimiz mülkleri bu dijital ortamda gezebiliyorlar, bakabiliyorlar, fikir sahibi olabiliyorlar, bizimle dijital ortamda yazışabiliyorlar ve karar vermeleri daha çabuk oluyor. E, yani olumlu tarafta da dijital ortam bize daha fazla müşteriye mülk sunabilmemizi, bizim de trafikte ve diğer alanlarda kaybettiğimiz zamanı bize kazandırmış oldu. Ama e, ilk başlarda olumsuz olarak etkilendik. Ciddi bir duraksama yaşadık ama yeni hayata adapte olduk ve son dönemde de gayet başarılı bir şekilde e, bütün danışmanlar artık e, işlerini daha profesyonelce bu konuda yapar hale geldiler.
Taşınmaz ticareti hakkında yönetmeliğin mesleğimize kazanımları sizce nelerdir?
Bu şimdi biraz tam şu dönemde soru biraz manidar oldu. Ben yirmi iki yıldır sektördeyim ve hep bir yönetmelik ve kanun çıkacağı konusunda hep böyle bir e, duyumlar vardı. Bizi sürekli olarak işte bunu, bu mesleği yapabilmek için şu sınava gireceksin, bu sınava gireceksin, bu sertifikan olacak diye. Tahmin ediyorum benim evde herhalde üç dört tane böyle sertifikam vardı bu mesleği yapabilmek adına. E, ama son dönemdeki gelişmeler bizi çok mutlu etmişti.
Özellikle e, bu konuda kurulan ekiplerin bu konuya asılması, bir takım derneklerin bu işte çok önde bir takım çalışma yapması bizi çok e, sevindirmişti. Çünkü e, artık Ticaret Bakanlığı bizim sesimizi duymuştu ve buna müdahil olmak e, gereği doğdu. Ve o yüzden de son dönemde bu yönetmelik artık rayına girdi, maddeleri çıktı, tartışıldı, iyi bir noktaya da geldi. Ve ben bu konuda çok mutluydum ve çok sevinçliydim. Artık yönetmeliğin çıkmasından sonra işler biraz daha e, olumlu gitmeye başladı. Buna hepimiz çok sevindik. Çünkü e, her önüne gelen bizim mesleğimizi yapar durumdaydı. Ancak bu yönetmelikle bir takım standartlar geldi. Ve bu standartlarda e, biz e, geleceğimize daha e, emin olarak bakmaya başladık. Çünkü e, bu işi bir mahallede e, yani yapmayan kalmamıştı. E, aklınıza gelebilecek herkes bunu yapıyordu. İşte kapıcısı yapıyordu, bakkalı yapıyordu ama herkes yapıyordu. Artık bunların hepsi bu yönetmelikle bir sisteme oturacak diye biz gerçekten e, merakla bekliyorduk her şeyin bitmesini. Ve çıktı, yürürlüğe de girdi. Bununla ilgili birçok sınavlar açıldı, belgelendirmeler yapıldı. Her şey yolunda e, gitti. Fakat son dönemde biliyorsunuz e, öğrenim seviyesi lise düzeyinden ilkokul seviyesine geri çekildi. Bu çok olumsuz bir etki yarattı bizim üzerimizde. Şimdi bununla ilgili bir mücadele başlattık ve biz tekrar bu mesleği yapan kişilerin en az lise ve üniversite mezunu olması konusunda isteklerimizi, arzularımızı Ticaret Bakanlığı'na tekrar iletiyoruz. Bu kapıları zorluyoruz. İnşallah tekrar eski haline dönüştüreceğiz. Çünkü bu çıkmış bir yönetmelikti. Bunu tekrar değiştirmenin bir anlamı da yoktu. Ama şunu söyleyeyim, bu yönetmeliğin çıkması sektörü daha güvenilir, daha uzun vadede kazançlı hale getirecekti. Çünkü iyi olanlar kalacaktı, kötü olanlar elenecekti. O yüzden ben çok umutluydum. Hala umutluyum. İnşallah son haliyle çok daha iyi bir noktaya geleceğiz ve bu konuda bitmiş olacak.
Bilginin çok kolay ve hızlı ulaşıldığı, dijitalleşmenin olmazsa olmaz olduğu çağımızda gayrimenkul sektörünün yakın gelecekte nereye evrileceğini düşünüyorsunuz?
Dijitalleşme bizi e, önemli derecede etkilemiş durumda. E, hayatımızın her yerine zaten girdi. E, pazarlama dört sıfırdan bahsediliyor artık. Büyük datadan bahsediliyor. Bunun için birçok kurumlar inanılmaz çalışmalar yapıyor. Bu da bizi ister istemez bu potanın içerisine sokmuş durumda.
Artık gayrimenkul danışmanları çok daha mobil bir şekilde, yani bir cep telefonuyla, iyi bir akıllı telefonla inanılmaz şeyler yapabilecek. Ofislere ihtiyaç kalmayacak. Evet, ofislere bir şekilde ihtiyaç var ama orada kimse olmayacak. Herkes mobil olarak sokakta bu işini yapar hale gelecek. Direkt cep telefonunu alıp oradaki uygulamasını açıp bunu etkin ve verimli bir şekilde profesyonelce kullanacak. Müşterisiyle mülkte buluşacak, servisini verecek. Bir cep telefonuyla bir mülkün ölçümünü yapabilecek kolaylıkla, sunumunu hazırlayabilecek. Direkt fotoğraflarını çekip bunu hemen sisteme atıp pazarlamaya hemen başlayabilecek. Yani artık dijital teknoloji bunu yapmak için hazır. Ee, Amerika'da bunun başlangıcını Compass yaptı. Çok iyi bir ürünü var. Ee, tahmin ediyorum bu tip ürünler de Türkiye'ye zaman içerisinde gelecektir. Redfin de bu konuda çok çok iyi Amerika'da. Bunlar gelişerek bütün dünyaya yayılıyor. Biz de de tahmin ediyorum bu evrilmeyi göreceğiz. Artık daha mobil, bir cep telefonuyla, bir tabletle birçok şeyi yapabilen, ofise çok nadiren giden danışmanlar göreceğiz. Belki eğitim için gidecek ama artık o da biliyorsunuz Zoom üstünden rahatlıkla yapılabiliyor. İnsanlar her şeyini bu platformlarda kolaylıkla yapacak. Hem müşteri mutlu olacak hem de danışman mutlu olacak. Daha verimli ve etkin çalışacağız. Büyük e, ofis masrafları iyice sıfıra doğru gidecek diyebilirim.
Gayrimenkul sektörünün yakın gelecekte nereye evrileceğini düşünüyorsunuz? Gayrimenkul danışmanı daha iyi ve profesyonel hizmet vermek için neler yapmalı? Bize hap bilgi şeklinde özetleyebilir misiniz?
Emlak işi, iletişim ve etkileşim oyunu, temas oyunu. Ne kadar çok insan tanırsanız bu sektörde o kadar başarılı olursunuz. İş insan tanımaya bağlı. Evet, bu pandemi bizi olumsuz etkiledi. İletişimlerimiz ve etkileşimlerimiz azaldı. Ama yine de bu iş başka türlü yürümüyor. E, o yüzden de ilk benim söyleyeceğim, eğer e, etkileşim ve iletişiminize, temasınıza dikkat ederseniz, bu yani insanlara sosyal medya üzerinden, dijital platformlardan, telefonla, işte ne bileyim e, telefondaki bir takım canlı konuşmalarla ne yaparsanız yapın, teması kesmemeniz gerekiyor. Bu birinci işiniz. Yani gün içerisinde yapacağınız temas sayısını maksime etmek durumundasınız. Yani günde on on beş temas sağlayan bir danışman, bunun bir kısmı yazılı olabilir, bir kısmı görüntülü olabilir. Bununla işte Amerika'da yine güzel bir ürün çıktı, BombBomb diye. E, videolu e, E-mailler atabiliyorsunuz insanlara canlı bir şekilde. İnsanlar bunlardan çok etkileniyorlar. Yani işin birinci e, özelliği e, kesinlikle temas, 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 etkileşim, etkileşim, etkileşim. Bunu kesinlikle bir numaraya koyabilirim. İkincisi ikna ve müzakerede çok iyi olmak. Danışmanların şu an en büyük sıkıntısı sözleşmeli portföy alma, onların en büyük korkusu. Burada çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. O nedenle kendilerine yatırım yapmaları gerekiyor. Müzakere ve iknayı ne şekilde olursa olsun, ister kitaptan, ister eğitimden, isterse işte birçok fırsat var artık elimizde. Bunlardan bu iki konuyu mutlaka çözmeleri gerekiyor. Ee, ikna ve müzakere konusunda mükemmel olmak durumundalar. Ee, son olarak da e, kendilerine yatırım yapmak zorundalar. Ee, yani daha iyi olabilmek için bir pazar bilgilerini, e, sektör bilgilerini, e, fiyat bilgilerini, metrekare bilgilerini, e, rekabette pazarda neler oluyor, sektör nereye gidiyor, inşaat sektörü nereye gidiyor, bütün bunları çok yakından takip etmek durumundalar. Bir takım e, bu konunun uzmanlarının yayınladığı blogları takip etmek durumundalar. Yani hem kendilerini yetkinlik bazında geliştirmek durumundalar, hem de sektörün e, var olan pazardaki koşullarını çok yakından takip ederlerse kesinlikle başarılı olacaklardır.
Siz ikinci el emlak pazarlama sürecinde görev alan gayrimenkul danışmanlarına uzmanlaşma eğitimleri veriyorsunuz. Gayrimenkulde belli bir alanda uzmanlaşma neden önemli?
Gayrimenkul mesleği enteresan bir meslek. Şöyle, ben hep şu şekilde anlatıyorum eğitimlerimde. Bir gayrimenkul danışmanı olmak için şöyle düşünün, doktor olacaksanız işte bir beş altı yıl okuyorsunuz ve pratisyen oluyorsunuz. Daha sonra ihtisaslaşıyorsunuz. Mühendisliklerde de bir yere kadar geliyorsunuz, sonra yüksek yapıyorsunuz. Bizim üniversitemiz şu anda iki yıllık yüksek okullar şeklinde bir üniversitemiz yok. En çok arzum bir üniversitemizin olması gayrimenkul sektöründe. Ankara'da bu başladı. O yüzden de çok mutluyum. İnşallah dört yıllık üniversiteye doğru gidiyoruz. Olacak o da. O yüzden de biz çoğunlukla bugüne kadar eğitimimizi hep pratikte aldık. Markaların verdiği eğitimlerde bunları öğrendik. Sahada öğrendik. O yüzden de bana göre bir gayrimenkul danışmanının danışman olması üç yıllık bir süreyi içeriyor. Birinci yıl çaylaklık dediğim yıl tamamen deneme yanılmayla yoluyla öğrenilen bir süreçten bahsediyorum. Orada her şeyi öğreniyorsunuz, giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, başarılı oluyorsunuz, başarısız oluyorsunuz. Birinci yıl böyle bir, bir takım hatalarla geçiyor.
O yılın sonunda bir bakıyorsunuz ki siz ya kiralıkta iyisiniz, ya satılıkta iyisiniz, ya ticaride iyisiniz. Nerede iyi olduğunuzu anladıktan sonra ikinci yıl daha çok benim uzmanlık dediğim alan, yani daha başarılı olduğunuz alanda daha fazla portföy alıp, bu bir fiyat skalası olabilir, ticari olabilir, kiralık olabilir, konut olabilir, konutun işte ucuz konut, orta fiyatlı konut, lüks konut olabilir. İkinci yılda tamamen bunun üstüne odaklanıp çalışmak gerekiyor. Ben ona uzmanlık alanı diyorum. İkinci yılda bitirdikten sonra üçüncü yılda artık profesyonelleşme dediğimiz bir alana geçiliyor ve orada siz çok da fazla bir şey yapmıyorsunuz. İki yıllık yaptığınız yatırım size bir şekilde geri dönmeye başlıyor ve sizin sizi besleyecek olan hangi alanda mülklerse artık size onlar otomatik olarak gelmeye başlıyor. E, oluşturmuş olduğunuz o veri tabanı sizi beslemeye başlıyor. Siz sadece daha etkin ve verimli çalışarak daha fazla iş yapmaya başlıyorsunuz. Ama ben şunu söyleyebilirim. Bir konut ayrımına girebilirsiniz. Konutta satılık ve kiralık olarak ayrılabilirsiniz. Burada ucuz konutlar yapabilirsiniz. Seri çalışırsınız. Orta fiyatlı yaparsınız. Ayda dört beş satış yaparsınız. Çok iyi bir gelir elde edersiniz. Ya da lüks konut çalışırsınız. Ayda bir tanesi işlem yaparsınız. Çok ciddi gelir elde edebilirsiniz. Ticariye bakarsak, ticari kendi içerisinde inanılmaz dallara ayrılıyor. Çok büyük ihtisaslaşma var. Benzinlikler ayrı, e, dükkanlar ayrı, mağazalar ayrı, A V M'ler ayrı, yani oteller ayrı. Yani orası bambaşka bir alan. Arsa ve arazi var. Orası tamamen bambaşka bir alan. Orası ayrı bir uzmanlık alanı. Yani hepsini bir araya getirdiğinizde ihtisaslaşma olacak zaman içerisinde. Bunları daha şu anda sağlayacak kollar yok, eğitimler yok, kitaplar yok. Bunlar daha yavaş yavaş yazılıyor. Bunlar olduğunda bu ihtisaslaşmalar çok daha iyi olacak. Ankara Fen Fakültesi bu konuda çok iyi bir çalışma içerisinde, bu ihtisaslaşma konusunda. İleride bunlar da olacak. Ama ben e, bu ilk üç yıldan sonra bir danışmanın nereye gideceğine karar vermesini ve artık oraya odaklanıp orada ihtisasını yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu bir konut olabilir, bir ticari olabilir, bir arsa ve arazi olabilir. Bunlarda bir seçim yapmak lazım. Hangisinde kendinizi daha rahat hissediyorsanız, daha başarılı hissediyorsanız, etki çevreniz hangisine daha uygunsa orada mutlaka ihtisaslaşın. Bunun size bereketini kısa zamanda görürsünüz.
Gayrimenkulü olup onu satmak ya da kiraya vermek isteyen kişiler bir gayrimenkul danışmanı seçerken nelere dikkat etmeliler?
Ben bütün Türkiye'de eğitim veriyorum. Ee, Anadolu çok başka çalışıyor. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa çok başka çalışıyor. Ee, Anadolu'nun beklentisiyle büyük şehirlerin beklentileri çok farklı. Yani bunu Türkiye genelinde bir şey söylemek çok zor. Ama ben Türkiye'nin büyük şehirleri için, gelişmiş şehirleri için bunu söylemem gerekirse burada güven çok önemli. Yani e, mülk sahiplerinin aradığı ilk şey danışmanda güvenmek. Bir, insan olarak güvenmek istiyor. İki, profesyonelliğine güvenmek istiyor. Üç, markaya güvenmek istiyor. Yani kişi olarak güvenebiliyorsa, profesyonelliğine, bilgi birikimine, eğitimine güveniyorsa ve markasına güveniyorsa o zaman müşteri aslında çok daha fazla bir şey kurcalamıyor, araştırmıyor, bakmıyor. Bu üçünü sağlamak zorunda. O yüzden de bir mülk sahibi için e, nedir dert? Bir mülkünü satmaya da kiraya verdiyse, ikisi birbirinden biraz farklı alanlar ama satmaya karar verdiyse mülkünü en doğru fiyatla en kısa zamanda elden çıkartmaya çalışıyor. Kiralıkta zaten buna paralel bir şey ama e, burada sıkıntı mülk sahipleri genellikle mülklerini en yüksek fiyata en kısa zamanda satmaya çalışırlar. Bizim onları en yüksek fiyata değil de en doğru fiyata çekmemiz lazım. Bunu anlatabilmemiz lazım. Her mülk sahibinin gözünde kendi evi çok değerlidir. Ama değer başka bir şeydir, fiyat başka bir şeydir. Değer mülk sahibinin evinin gözündeki değeridir. Onu kimse ölçemez. Ama fiyatı pazar koşulları ve alıcı belirler. Alıcı ne derse o olur. O yüzden de piyasayı çok iyi incelemesi lazım, araştırması lazım. Fakat bunu her gün yapmadıkları için, biz bunu her gün yapanlar olduğumuz için iyi bir danışmanla, deneyimli bir danışmanla çalışmak onların hayatını kolaylaştıracaktır. Bir mülk sahibi çalışacağı danışmana güvenip güvenmediğinden emin olması lazım. Bilgisine güvenmesi lazım ve firmasına güvenmesi lazım. Eğer bunlara güveniyorsa orasıyla rahatlıkla çalışacaktır.